3 dilim bayat ekmeğim var. Yarım da soğanım var. Robota alıyorum. Doğruyorum şöyle ekmekleri, bayat ekmekleri. Robota alıp robotta çekiyorum. Biraz keselim ki robot zorlanmasın. Maydanoz koyuyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Patates kızartması köfte yapıyorum. Anne köftesi. Sizlere iyi seyirler. Hep birlikte izleyelim bakalım nasıl yapmışım. Robotta ekmeği, maydanozu, soğanları çektim. 250 gram kadar kıyma koyuyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Tabii ki malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tuz, baharatlar, sevdiğiniz baharatları koyabilirsiniz. Karabiber, pul biber, kimyon koyuyorum ben. Birer çay kaşığı da salça koyuyorum. Biber salçası, domates salçası. Şöyle çok güzel bir şekilde yoğuruyorum. Elimi yağla toparlıyorum. Biraz elime yapıştı kıyma. Bu arada ben de patatesleri soymaya başlıyorum. Köfte harcımız dinlenene kadar. Soyup kızartmalık bir şekilde doğruyorum. Sonra yıkıyorum, süzdürüyorum ve kurutuyorum. Eğer böyle kurutmazsanız kağıt havluyla da kurutabilirsiniz. Beyaz, renksiz kağıt havluyla. Yoksa böyle bir aparatınız varsa daha güzel oluyor, daha kuru oluyor.
Tavayı ocağa alıyorum. Dibini tutacak kadar yağ koyuyorum. Şöyle bir parmak geçecek yağsı. Avuç içi büyüklüğünde köfteleri yapıyorum yağ kızana kadar. Şekillendiriyorum elimi yağlayıp yağlayıp. Patatesimizi kızartmaya başlıyoruz. Yağ iyice kızmadan patatesleri koymayın. Yoksa patatesleriniz çok yağlı olur. Eğer yağ iyice kızarsa patatesler yağı çekmez. Çok da lezzetli olur. Dışı çıtır, içi yumuşacık olur. Hemen kızardı. Bunları alıyorum. 2 tava patates kızarttım ben. Az ya da çok yapabilirsiniz. Bunları da alıp köfteleri koyuyoruz aynı tavaya. Köftelerin de yağı çok kızgın olacak. Yoksa olan yağı içine çeker, lezzetini kaçırır. Ama yağ kızgın olursa kızartmalarınız yağ çekmez. Çok da lezzetli olur. Patatesleri sonradan tuzluyorum ben. Tabağa aldıktan sonra. Çünkü köftede kızartacağım için köftelerin tuzu yeterince var. Sonra tuzlu yağda köfteleri kızartırsak o zaman köftelerimiz tuzlu olur. O yüzden patatese tuz koymuyorum. Her zaman aynı şekilde yapıyorum. Çünkü patatesten sonra başka bir şey kızartırsak, yağımız tuzlu olursa o yaptığımız yemeği de kızartmayı da tuzlu yapar. O yüzden tuzlarını sonradan ilave ediyorum ben. Kızaran köfteleri alıyoruz. Şöyle arada bir de döndürüyoruz ki tavayı her tarafı eşit şekilde kızarsın.
Bazen de yakından çekmek istiyorum. <laughs> Şimdi kızaranları alıyoruz. Şöyle bir iki kaşık kalana kadar yağının hepsini alıyorum. Çünkü domates kızartacağım. Domateslerin yağsız olmasını istiyorum. Çok az bir yağ bırakıp domatesleri dilip yuvarlak şekilde tavaya dizdim. Tekrardan ocağa aldım. Az bir yağda kızartıyorum domatesleri. Onlara biraz tuz atıyorum. Şeklini kaybetmeyecek şekilde ezmeden döndere döndere kızartıyoruz domatesleri de. Bakın yağı o kadar aldım içinden, tavadan. Kızartıp dizdiğim köftelerin, patateslerin üzerine tekrardan kızarttığım domatesleri diziyorum. Çok güzel kış ve yaz menüsü oldu. Sizler de yapıp tadın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.